Herkese merhaba arkadaşlar. Belli bugün sizlerle beraber kale yapacağız. Kale. Yanlış duymadınız, kale. Şöyle resmimizi alalım. Şunu şöyle Minecraft pardon. Bir dakika, bir daha tamam. Aldık. Millet bize bu kod videonun altındaki indirme linkinde var. Bakın çalıştı mı, çalıştı. Evet. Tabi hızlı oluştuğu için bir dakika. Ha şu. Buna basıyorsunuz. Beyler ilkten söyleyeyim. Daha doğrusu yarım ilkten bir anlatım nasıl olduğunu. Beyler bunların hepsinin birleşimi. Bu. Bunlar da tek tek parçaları. Öyle söyleyeyim. Ya istersen tek kur ya da istersen hepsini birlikte kur. Yani hepsini birlikte kurmak istiyorsan şu kırmızı. Buna basacaksın. Bam. Hepsi gel zaten oluşturdu gördüğünüz gibi. Gerçekten harbiden de güzel. Bir millet, ben 50 abone özel bir save dosyası hazırlamıştım. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir aydır o save dosyasını oynadım. Canım sıkıldı. Bazılarında bir şeyler yaptım. Gördüğünüz gibi şu kalelerin hepsi var. Onun içinde. Şimdi hepsini göreceksiniz zaten nasıl olduğunu. Şimdi ilki şunu şöyle koyalım. İlki tower. Tower şu yanındaki kale. Değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi şu tower. Ama içeri nasıl girersiniz onu ben pek bilmem çünkü içi dop dolu. Yani buraya çıkmak için ya dışarıda merdiven yapıp ya da kendiniz özel bir kaplama yapıp içinden boşluk da çıkarabilirsiniz belki. Bu da şu, bunun şu kapı önündekiler. Gerçekten adam harbiden de güzel yapmış. Bu şu içerideki kale. Evet, bu içerideki, hatta betonu bile yok. Galiba onun alt zemini de var. Gördüğünüz gibi şu içerideki, bir dakika. Bunlar ayrı mı ayrılmış. Şimdi şunun altına bakmam lazım. Bu yeri de döşemiş ama belki yerin altında var mı ki? Yer. Anlaşıldı. Yerin altında hiçbir yer yok. Ama harbiden adam güzel yapmış cidden. Ya istersen komple kur ya da parçalarını birlikte kur. Bakalım bunun içine kurabiliyoruz mu? Bununki ne? Anladım. Bu bakalım. Şunun tepesi. Evet, bunun tepesi. Yo. Bu tam olarak neresi lan? Bunun tepesi olması imkansız. Ekstra parça gibi. Ha yok. Ekstra anasını. Sivilcem patlamış. Alttaki parça değil. Bunun üstüne koyabiliyorsun normalde onu. Öyle bir şey şey yapmış, tasarlamış.
Harbiden de şimdi daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar üst üste kurabiliyorsunuz bunları. Bunu denedik. Şimdi North. Bu sanırsam şu içerideki kaleler. Yok, kapı. North. North. Ha, dışarıdaki kapı şu. Tamam, bu da iyiymiş. Bu da hangisi? Bu da o. Ne yapalım, bir şehir kuralım mı? Bir dakika. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Bu dışarıdaki kaleler olduğuna bunu şuraya koysak. Bir dakika, olmadı ki lan. Olmadı. Bir daha dik. Bak şimdi daha güzel oldu. Şimdi yan yana iki tane dikelim. Şu içerideki büyük kale hangisiydi? Bu muydu? Oo. Oldu mu? Bir de şuradan bakalım. Bakalım. Oo. Bak hiç olmamış. Merak ettim ya. Bunun harbiden giriş yok mu lan bunun içeri? Harbiden de yok. Siz kendiniz yaparsınız içeri böyle yukarıdan. Bir bakalım ya, gezelim şu binanın içini. Lan gir içeri. Ha. Galiba bu kale mob spawnerlar için tasarlanmış galiba. Şöyle şunun bir üstüne çıkalım. Aslında kale de ne biçim kale? Yani şöyle söylemem gerekirse bunların üstüne hiçbir yerden çıkılmıyor. Şuna bak, hiçbir yerden çıkış yok. Bunlar hariç hiçbir yerden çıkılmıyor. Galiba bu kale normal bir kale değil, mob spawner kalesi. %100. Adam ona göre tasarlamış bunu. Mob spawner kalesi. Bir de millet şöyle söyleyeyim. Artık videolarım hep 10 dakika olacak ve 10 dakika olduğu için de aşırı derecede reklam olacak videomda. Yani boşa demeyin her bir dakikada bir video reklam vardı. Şöyle ayarladım. Her bir dakikaya bir reklam ekledim. İster tıklayın ister şey yapın ama %100 tıklayın reklama, en azından kasa toparlamayı düşünüyorum. Oh. Buradan girelim içeri. Bunları koyalım şöyle. Şimdi bu bir. Bunu şakalım. Şunu şunu çakalım. Hadi gel biraz kapşalım. Tanımadı 0. Oyunuz güncellendi. Ağzına sıçtım. Pezemek ya. Yürü git lan. Öldü mü lan o? Ne çabuk. Bakalım hadi geliyor mu bir daha? Yes. Geberdi. Başka var mı peşinde?
Bu da geberdi. Millet bir de Survival oynamayı düşünüyorum. Yani Survival Games. Onu da kararını söylerseniz videonun altındaki linkte. Eskiden çünkü şöyle söyleyeyim. SD Smoking Game diye bir tane kanalım vardı. Bir Smoking Game, bir de SD Smoking Game. İkisinin şifreni kurdum. Tamam, birkaç ayrı video çektim böyle. Şifreyi unuttum. Diyarbakır'a mı çalışmaya gitmişim. Şifreyi unuttum. O yüzden de çekim çekmemi de düşünüyorum zaten. Onu ben acayip unutmuşum. Bir sürü hacker gelmiş. Abicim öyle böyle koşmuyor adam. Füze gibi gidiyor maçta. Yıkacak duvarları. Ne haber lan? Neyse şunu da keseyim, videoyu bitireyim. Neyse millet, daha çok tek komut bloğu istiyorsanız videoma like, yorum, abone yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay ve önceki butonu tıklamayı unutmayın ve nerede derseniz videonun bitişinde var. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Var burada. Ulan bir de ben de şöyle bir yavşaklık yapmasa gösterse güzel olacak. Ben şöyle bir ayrılıp çünkü kazacak ya da bekleyeyim, beklesem daha çok kazacak. Gördüğünüz gibi hayvan gibi TNT oluyor da burada bir patlayışı var. Tamam, öldürüyor zaten bilgisayarı.